Herkese selam, herkese merhaba. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bacak antrenmanı yaptıracağım. Bugün eğer fazla bacağınız varsa, fazladan değil yani üçten değil. Eğer bacaklarınızı tombul olarak görüyorsanız ki aslında görmeyin ama eğer öyle görüyorsanız bugün sizlerle birlikte yapacağımız antrenmanda umarım o bacakları eriteceğiz. O zaman direkt başlayalım çünkü ben videoya geçmeden önce kısa bir antrenman yaptım. Terimin soğumasını istemiyorum. Direkt videoya geçelim. Bu arada açı açı bayağı iyi. Direkt başlayalım. İlk başta eğer evde e, halterleriniz varsa bunlar bize lazım olacak. Ama ve lakin evde halteriniz yoksa ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Su şişesi, su şişe, su şişe, su şiş. Ondan alıyorsunuz arkadaşlar. Onunla birlikte yapabilirsiniz. Ee, bir de şöyle bir şey var. Bunlar beş kilo. Normalde çok ağır çalışmak için bana göre. Ama ben başka olmadığı için bunlarla çalışacağım. Normalde iki ya da üç kilo sizin için şu anlık yeterlidir. O zaman direkt başlayalım. Evet, ilk hareketimiz arkadaşlar. Halterlerle birlikte eğilip kalkma. Burada önemli olan sırtımızın düz olması. Bacaklarımızla birlikte e, eğilip kalkıyoruz arkadaşlar. O zaman ben süreyi başlatıyorum. Hazırsanız başlayalım. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum ki bu antrenmanda arkadaşlar bacak içiniz ve bacağınızın bu altındaki kaslar çalışacak. Yani bu hareketlerin hepsi çok önemli. O zaman diğer hareketimize geçiyoruz. Reklamlardan sonra. Diğer hareketimiz ise belimizden tutuyoruz elimizi. Öne adım, eğildim. Biraz daha geriden gösteriyorum. Öne adım, eğildim, kalktım. Eğildim, kalktım. Bu hareketi bir de ters tarafa yapıyoruz. Buradan gösterirsem daha güzel çıkacak. Eğildim, kalktım, geri eğildim. Kalktım. Bu arada şu hareket bu bacak içinizi acayip şekilde çalıştırıyor. Bunu da zaten fark edersiniz arkadaşlar şunu yaptığınızda. O zaman buna da geçiyoruz. Hazırlanın, devam edelim.
Evet, bu bacaktan sonra diğer bacağımızı da yapmayı unutmuyoruz tabii. Sol bacağım daha güçlü, yani hareketlerde mesela, yani normalde sağ ayağım daha güçlü ama hareketleri yaparken sol ayağımla daha çok dengeyi kurabiliyorum. O yüzden bu bacakta az önce de görmüş olduğunuz gibi çok zorlanıyorum. Ama bunu da geliştireceğim inşallah. Diğer hareketimize geçelim o zaman. Şimdi geldik diğer hareketimize. Diğer hareketimizde bu diğer videoda hatırlıyorsanız bir tane aduket gibi bir hareket vardı. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Şey gibi değil mi bu? Aduket. Bak bu. Bak el burada, bacak burada. Kalkarken zıplıyoruz ve elimiz de yukarı geliyor. Şimdi diğer ayağımıza geçiyoruz. Bu biraz daha esneme hareketi gibi. Ama gene de bacaklarımızı çalıştırıyor. Eğildik, bir elimiz belde. Bu tarafa doğru uzadık. Şimdi diğer harekette. Bu benim en çok hissettiğim diyemem aslında. Diğerlerine de hissediyorum ama hareketimiz şöyle. Ellerimizi uzattık. Eğildik parmak uçlarımıza. Oturduk. Ellerimizi kaldırdık. Kalktık. Bu döngüyü yapıyoruz. Gene halterle yapacağımız bir hareket geldi. Halterimizi aldık. Çok yoruldum. Halterimizi aldıktan sonra arkadaşlar, mesela şimdi ben bu elimi aldığıma göre bu ayağımı kaldıracağım. Hareket bu. Ben bu ayağımda işte sol ayağımda bu harekette daha güçlüyüm. Sağ ayağımı çok tutamıyorum.
Ya da ben öyle hissediyorum. Devam edelim. Şimdi diğer elimize geçiyoruz. Bu harekette şunu unutmayın ki hedefimiz hızlı yapmak değil, hedefimiz yavaş yapıp hissetmek. Evet, şimdi sizlerin de eğer evlerinizde dinamik bantı varsa böyle, ben şu an en sert olanını seçtim arkadaşlar. Sizler de böyle yapabilirsiniz ya da bunların seviyeleri var alırken zaten böyle üçlü pakette de satılıyor işte en düşük, orta, en sert gibi şeklinde. Bunlar zaten fiyatları çok uygun. Bence evinize en az bir tane almalısınız diye düşünüyorum. Bunlarla da hareket göstereceğim size. Bunlarla da yapılan hareketler var. Bunlarla da bacak hareketlerini göstereceğim şimdi size. İlk önce giyiyoruz tabii. Şunu alıyorum burada. Çünkü buraya takmam gerekiyor. Çıksana ya. Of. Bu arada ben bu hareketleri başlamadan önce antrenman olsun diye bir daha yaptım. Şimdi tekrar yapınca bacaklarımı hissetmiyorum. Ee, o zaman başlayalım. İlk önce durduk bir yerde. Eğildik. Burada sırtımızın dik olması gerekiyor. Yürüyoruz. Evet, yürüdükten sonra diğer hareketimize geçiyoruz. Bir yere tutundum. Ayaklarım düz. Kaldır. İndir. Kaldır. İndir. Biraz daha aşağıya alacağım. Tam şu baldırlarımın orayı hissetmek istiyorum. O yüzden aşağıya alıyorum. Şimdi geldik bu tarafa. Diğer bacağıma.
Evet, bu hareketi de geçtiysek yatarak hareketler de var. Onları size göstermeyeceğim şu an çünkü matı getirmeye üşeniyorum. O zaman diğer ayakta hareketlerimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, antrenmanımızı sonlandırırken de yapacağımız son hareket dizlerimizi karnımıza ve arkamıza doğru çekmek şu şekilde. Evet, son olarak da bunu yapıyoruz ve antrenmanımızı bitiriyoruz. O zaman yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük antrenmanımız bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerle birlikte yapınca benim de çok yapasım geliyor. Ve ayrıyetten iki gündür hava çok güzel. Evet arkadaşlar, antrenmanımızı sonlandırmış bulunmaktayız. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. Demeden önce <laughs> arkadaşlar, sizlerle yaparken gerçekten ama gerçekten çok eğleniyorum. Bunu söylemek istiyorum. Ayrıyetten de iki gündür hava çok güzel ve çıkıp dışarıda yapmaya bayılıyorum. Çünkü evin içinde yaptığımda asla yapasım gelmiyor. Asla ve katiyen. Ama böyle sıcak havalarda, güzel havalarda dışarıda saatlerce spor yapıyorum. O yüzden eğer sizlerden, sizlerin de oralarda havalar güzelse lütfen dışarı çıkın ve biraz kendinize vakit ayırın. Sizleri çok seviyorum. Antrenmanıma katıldığınız için teşekkür ederim. Sizleri öpüyorum. Alta bıraktığım hesaptan beni takip etmeyi ve like atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Sizleri öpüyorum.